Herkese selamun aleyküm. Ben Cuma Özcan. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi hayırlı seyirler diyelim. Videomuza başlayalım. Çatlı. Ah oğlum, ah Çatlı, ah. Çocuklarını alamadık oğlum ya. Çatlı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bak ben gidiyorum. Şş. Çatlı. Çatlı. Ah bir daha da gelseydik değil mi oğlum? He? Bir dağa çıksak gezsek senden. Maşallah, maşallah oğlum sana. Yavrularını alacağım oğlum inşallah. Alalarımızı üreteceğiz de. Dişi boş çıktı. Çatlı. Aslanım benim. Maşallah arkadaşlar, bunun öyle olduğuna bakma. Çok yürekli. Vurgunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Al sana ikinci vurgun bu işte. Dokuz düveni gibi döndürüyor. Değil mi lan? Develeri ıktırıyor develeri. Zincirden boşlanıyor. Şimdi iki tane halka vurdum arkadaş. Buradan gidiyor, boşlanıyor. Aşağıda bizim kömürcüler var. Orada develer var doksan santim. Oraya abone olmuş şerefsiz. Direkt oraya gidiyor. Dokuz düveni gibi döndürüyor. Lan sen nesin oğlum böyle lan? Vay canını yediğim vay. Bak ben gidiyorum. Çatlı. Çatlı. Deli. Deli. Maşallah. Çatlı. Şimdi bunu iki tane halkayla bağlıyorum arkadaşlar. Birinden çıksa biri tutsun. Gidiyor oraya abone olmuş. Adam diyor kardeşim iyi bağla diyor. Tamam kardeşim bağlıyorum.
Daha da gezeceğiz lan. Oğlum orada da bak çoban köpekleri neye denk gelmez inşallah lan. Oğlum ayırt edemem lan seni. İyi. Neyi kokluyorsun havada ne? Gerçi on kilometreden alın siz kurdun kokusunu. Kurt mu var buralarda? Kokluyor herhalde, kurt var burada ya. Öyle mi lan? Az. Az. Çok sert, çok. Bunu bir de oğul çocuklarını alıp da şöyle arkasından yetiştirirsem inşallah. Etrafı süzüyor ellerim. Ama Bulut oradan çağırıyor. Bekleyin. Bulut. Çatlı. Bir dağa çıkıp da gezseydik oğlum. Ama orada inşallah köpek de denk gelmez çobanın neyi. Gelirse işimiz zor. Baskın. Baskın demek ağırlık demek. Aslanım benim. Babası yapılı. Oğlum siz var ya başkasınız lan. Gerçek diyorum ya. Adam tamam köpeğini övebilir ama zor dostum zor demiş. Cücük çıkarmaz demiş. Al sana bunlar işte. Ama çok emek veriyorum arkadaşlar. Çok. Buna dünyaların emeğini verdim. Bu seviyeye getirdim. Bak Peti abi oğlum. Şerefsiz durmuyor. Öldürdün pezevek sen bir tane kılıcın oğlunu, bir tane kızına kaldın. Dürzü. Kangalım bu benim. Daha on iki aylık değil yani. Bebe yani. Adını Afat koydum. Ne diyorsun lan Bulut? He? Pezevek. Ne diyorsun sen? He? Sizi gezdireceğim oğlum. Büyük bir yer alıp inşallah orada dağda bayırda gezdireceğim. Evet. Evet. Gayrın adam mı oluyor? Ne diyorsun herhalde lan? Çok sert lan. Babası, evlat baba geçiyor yani arkadaşlar. Bu alaşun oluyor, alaşu geçecek. Öbürü zaten yargıç. Pehlivanın oğlu. Yemin ediyorum yani fazlalığı var, aşağılığı yok. Bak Türkiye şampiyonu. Çok çok fazlalığı var. Evlat baba geçer. Gördün lan. Geldiğinde dil, dilki gibiydin lan. Lan ölüyordum gene kurtardım oğlum. Kulut.
Ne oğlum? Sizi şöyle bir tane götüreyim. Şu araba yapılsaydı hayrına. Sizi şöyle bir götürsem daha iyi Erciyes'e. Erciyes'in eteğinde yıl hatlar var oğlum. Onlara da denk getirirse kovalanız lan iyi olur. Değil mi oğlum? Erciyes'in eteğinde yıl hatlar var oğlum. Onları kovalanız orada. Güzel video ne olur? Değil mi lan? Kulut. Aslanım benim. Atmaca bu, atmaca. Ne ola? Oğlum niye böyle? Ama bunların kanında olduğundan sert arkadaşlar. Ne desen boş. Sert. Hepsi mi? Hepsi sert burada. Hepsi birbirinden üst düzey. Hep de şampiyon çocukları. Pehlivanın oğlu Yargıç. Aluş'un oğlu Bulut. Sarıko'nun çocukları. Çatlı'nın yok. Olur. Maskenin çocukları. Hangisini sayayım ben size daha? Yani bunlar hep üst düzey köpek. Teksoy. Ne arıyor içerideki küçük kılıcın kızı? Küçük bir tane küçücük yavrusu var. Vay şerefsiz üstüne yattı da öldürdü iki tane yavruyla. O da damızlığım ama. Bugün on bir gün oldu. Ayın birinde enikledi. Yedinci ayın biri. Temmuz'un. Bugün on bir gün oldu. Dört gün sonra gözlerini açar kılıcın kızı. Varsın olsun Ahmetçikli sarı soyu. Evet. Sen de bir tane küçen olursan bu sefer seni şu deliğe çekeceğim bak. İçeride dışarıda duruyor ya yargıç. Ondan vereceğim bu sefer de. Hep soyaklar. Hep, hep soylar bizde. Ondan vereceğim. Ondan ben kendime şöyle iki tane, üç tanesini bırakacağım. Öldürmem bari yenikleri. Yenikleri daha öldürmem yani. Ha, Allah bilir de tedavisini yaparım gayrı. Ha, yargıcın yeniklerine zor dostum zor, öyle ucuza mucuza vermem. Alan alır, almayan almaz. Bekletirim üç yaşına. Değil mi kız? Öyle ucuza mucuza hiç imkanı yok.
Değil mi kız? Bugün kaç gün oldu sana kız? Yavruları da kestim yani. Ayın on biri. sekizinde iki ay. iki ay olmuş. sekizi. altmış üç gün olmuş. dört beş ay sonra küçülsün. Yargıca ya gelecek. Yargıcın yavrularını alacak. Allah öyle de çekebilsek o deli. Tam bir deli. Bildiğim için diyorum arkadaşlar. Bilmezsem demem bu deli değil. Bunu çekmek de böyle. Aslanlarım benim. Nasıl kurtardım lan sizleri? Bunlar hep kurtuldu şükür. Şimdi kanlarını doyururum. Lan küçücük enik ya. Kardeşini öldürecek bu ya. Şuna bak ya. Hayır ettim arkadaşlar. Ne yapayım? Al bak. Görüyor musun yarasını arkadaşlar? İlaç fiskiye sıktım her tarafını bak. Bak hayvanı ne etmiş bak, görüyor musun? İkisi bir arada duruyordu. Ya hayvanı eğer daha azıcık daha dursa bu hayvanı şey diyecek gel. Hayvanı öldürecek kardeşim. Oğlum bu biraz senden sert geliyor herhalde. He? Senin gücün yetmedi mi ona? Niye? Senin gücün yetmedi mi ona? Onun adını ne koydular? Katlar koydular, katlar. Ne ördün? Seni mi diyordu? He? Küçük. Bunun adını katlar koydular. Acımıyor abi, katlar oldu. Şunun beline bak arkadaşlar, bak her tarafına. Niye etti seni lan? He? Seni mi diyordu? O namussuz lan o. He? Büyüyünce sen daha alın ya hayfını yar. Öyle mi lan? Vay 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 vay. <laughs> Şimdi karnınızı doyururum. Sularınızı da tazece korup yıkarım kaplarınızı. Değil mi? Küçük. Onlar da içeride çeviriyor. Aferin oğlum, aferin. Bu katlara bak, bir tane katlara bak. Lan senin adını katlar koydular lan. Ye? Namussuz. Bir tane tutturmamış ya küçük gelik. Şuna bak ya. Niye ettin lan sen öyle kardeşime? Niye? Niye? Pezevek.
Demek ki sen herhalde üç yaşında zapt edemeyecek. Ha, buradakilerin hepsi de öyle de ondan işte değil mi oğlum? Yani zapt edemiyorsun işte bak. Neden? Kan, kan, kan. Asıl, asıl. Kan olacak. Şu eni şimdiden zapt edemiyorsam, ayırt ettiysem yarın bu ne olacak acaba? İyi? Kattar. Şşt, katır. Kattar. Pezevenk kattar seni. Ne ettin öyle kardeşimi? İyi? Seni kattar seni. Seni namussuz seni. Çok şükür sizleri kurtardım da oğlum. Köpeklerimin çoğunu kurtardım ya. Dört bu. Dört. Bulut beş. Teksoy altı. Sarıkolar sekiz. İki sarıkolar sekiz. İki tomiler on. On. Kılıcımı o öbürlerini de kurtardım da. Arkadaş inneye vurdurmayacaktım. Onu da kurtardım. Çocuklar onları vurdurdu. O da öyle gitti. O Ankara'dakiler o. On tane köpeğimin hepsini de kurtarmışım arkadaşlar. Bunlar hep kan içiyordu. Öyle mi lan kattar? Seni kattar seni. Seni kattar seni. Seni kattar seni. Hı. Bir daha onun yanına koymuyorum kızım sen lan. İyi. Şuna bak ya. Niye etti lan seni? Niye etti lan o kattar? Onun adını kattar koyduk ya. Acımıyoruz. Hmm. Tobi. Al sana şampiyon. Niye şampiyon diyorum? Çünkü dedesi şampiyon. İyi. Tobi. Ne gördün lan Gobi? Gel var bir tane şuraya. Aslanım benim. Lafımızı da tutuyorum lan. Gel diyorum, geliyorum. Git diyorum, gidiyorum. Sizlerle bir dağa çıkarsak inşallah. Gel mi lan Dobi? Maşallah. Bunlar hep işte. Ee, çıkacak mıyız? Hey. Ay senin ağzına. Orada da bulut var, haberin var mı? <clears throat> Aloş'un oğlu. He?
Haberin var mı oradakilerden? Hmm. Sizi götüreceğim oğlum dağın içine kapıp koyacağım. Maşallah oğlum maşallah. Çok şükür hep bunları kurtardım işte. Ya. Bak. Dışarıdakiler ne örüyor yılkılar? Ha, çatlı. Varlığın yeter oğlum lan. Her şeye para diyor. Elimden gittiydin lan sen, elimden gittiydin de kıl payı geri döndün. Şimdi dönse gelse senden daha alabilir mi lan? Oğlum Allah yüzümüze baktı lan. Vallahi Allah. Maraş'a gittiydin oğlum lan. Hadi gelsin de alsın şimdi alabiliyorsa. Çünkü yok. Damızlık yaptım bunu. Çektim. Bile bile el, elimizden gitti. Nasıl kanıldık, nasıl ettik, nasıl verdik. Aklım ermiyor. Doğrunun yardımcısı Allah işte bak. Geri döndü getirdi bana geri seni verdi. Şimdi de gücü yetmez. Gücü yetmez çünkü vermem. Hadi git vurgun al nasıl alıyorsun? Ha, vurgun işte sana bu da vurgun. Ya onun için şansımızdan ki geri döndüm oğlum. Yoksa kıl payı uçurumdan döndük. Gittiydim vallahi. Ya İnşallah yavrularını da alırım da. Al sana kılıç. Kılıç. Tüyden çıkamadım oğlum lan. Bakımın değil lan. Oradalar hiç durmuyor görüyor musun? Kılıç. Kontrol et bakayım şöyle etrafı lan. Bunlara akıllı olun de. Etrafı kontrol et şöyle oğlum. Buralar kimden sorulur? E? Senden sorulur. Bunlar hep soy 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 soy. Kılıcım benim aslan kılıcım. <laughs> Hey oğlum ay. Bak delileri görüyor küçükleri. Bak içeride tutuşuyor mu gidiyor. Şunlara bak ya. Ne? Yavrular içeride durmuyor. Şurada deli var bir tane deli. Deli. Öldü lan deli.
Suyunu doldurdum oğlum, yıkadım tertemiz. Ee, illa sevdiğin arkasındadır babası gibi. Gördün lan deli. dört beş ay sonra inşallah o dişi küçen olur da. Ondan sonra sana çekeceğim oğlum. Öyle mi lan? Şşt. Lan üstümüzü işitme pezevek. Ne yapıyorsun oraları? He? Niye diyorsun lan? He? Komdiğin etleri mi alacaksın? Yemişsin işte. Akşam attım oğlum. Yargıç. Bilmem şöyle. Bak, kralın yavrular içeride yürüyor. Lan Gloş. <laughs> Gördün Gloş. Aslanım benim. Gloş'um. O çoğaltıyor bu oğlum. Kurtardım oğlum lan. Çocuklarını kurtardım lan. <coughs> Çok şükür kurtardık lan. Öyle mi lan? Oğlum bir seneye geçkin ya seni bekliyorduk lan. Yavrun Allah'tın lan. Tloş. Aslan kralım benim. As. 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 Ah. As. Şşt. As. Ay. Ay. Ya. As. Gel. Gel.
Kılıç. Çok sert bakıyorsun oğlum ya. Ays. Kral. Ne oğlum? Ey sarı kolar. Kılıç. Mermi. <laughs> Seni şerefsiz. Seni şerefsiz. Sizleri bir dağa götüreyim de. Orada koyacağım sizleri. Daha da yılkatlar da denk gelir de inşallah onları kovalamazlar. Ya da onlar sizi deper. Hepsi toplanırsa vallahi sizi öldürür oğlum da. E mermi. Oğlum yılkatlar sizi öldürür lan. Bunlar dağın yılkısı. İnşallah şu arabam yapılsaydı. İkişer üçerden atacağım. Dağa giderik değil mi lan? Öyle mi mermi? He, aynı baba lan. Vay seni şerefsiz dürzü seni. Bunlar hepsi de bir mücevher. Bunlar ne ki on bir aylık. Yavrum. Tüyden çıkıyor az kalmış. Aferin oğlum. Tüyden çıkıyor az kalmış. Gel mi oğlum? Hay yavrum ben kılıcın oğlum. Göreyim. Üç yaşında görsen. Üç yaşına gitsin de gör. Üç yaşında görsen bir tane bunu. Öyle bir metrekmiş. Doksanlıkmış. Bunlar hikaye. Yeter, bunun boyu da var yetmiş santim. Değil mi lan? Boyu kavakta da var diye. Kavağın boyu çavmuş gitmiş. Akıl olmaktan sonra. Değil mi lan? He? Gel bakayım. Gel şuraya. Gel. Gel bakayım. <laughs> Aslanım benim.
Böyle bir kan kimse de yok. Kimse. Bak Maraş'ta var. Cankart'ta, Göksu'nda. Helal olsun adam. Bakıyorlar bak sert. Neye baktın lan? Oğlum sizin gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor lan. He? Bak sarı köye bak lan. Tiko'ya bak. Tiko'ya bak. Tiko'yu görüyor musun? Tiko. Tiko. Gördün lan Tiko. Ne gördün lan öyle? Mermi. Maşallah. Az. Aç. Al. Ne gördün lan? Kostümün toprağını mı değiştirdin lan? İyi. Oradan yakalan lan belki de. İyi. Köstünün toprağını niye ettin lan? Değişti mi lan? Şam. Arkadaşlar videomu burada sonluyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.